Hepinize merhaba arkadaşlar. Among Us'ın kurulumunu yapmıştık. Şimdi ise oyuna geçelim. Evet, Among Us'ı daha yeni keşfettim oyun olarak ama çok güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. İlk oynayışım Among Us birinci bölüm. Bakalım ne yaşayacağız. Ama daha önceden kardeşimle oynamıştık. Ee, kapıyı çalan kardeşim ama açamayacağım şu an. Evet, girdim. O da artık beni videodayken izler. Çift ekran yapacağız mı bakalım, bir dakika bir deneyelim. Evet, çift ekrana girdi hemen. Online diyorum. Public diyorum. Enter name. Önce ismimizi girelim. Ne olsun ismimiz? Ee, Seyyar Tuna koyalım. Seyyar. Seyyar Tuna. Evet, public diyorum ve Beros'a giriyorum. Evet. Beros'tayız. Seyyar Tuna. Bir de arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Bu bunu aldığımız adam İbrahim Dikmen. Bunun bütün kostümlerini açmış. Yani eğer benim gönderdiğim linkten aldıysanız bütün kostümlerini açmış bulunmaktasınız. Hadi bakalım bakalım Impactor muyuz? Crewmate. Normal halktan biriyiz yani. Bu o kadar biliyorum oyunu yani, o kadar da kötü değilim ama tabii kardeşim biraz oynuyor. Yanında izledim. Ben bir iki tur oynadım falan da çok da iyi olduğumu söyleyemeyeceğim size. Fatima. Huge. Evet, hemen kabloları birleştirelim. Kolay bir şekilde. Evet, hadi bakalım. Kabloları hallettik. Tamam, bu görevi hallettik. Devam edelim. Nereye gideceğiz? Bakalım, burada haritalar var zaten. Admin haritalarım. Hemen aşağı doğru devam edeceğiz artık. Hadi bakalım. Burada bir görev var mıymış? Burada görev göremiyorum. Yok galiba, evet. Evet, burada görev yok. Şu taraftan çıkacağım. Yine ana ekrana çıkacak sanırım. Bir dakika, orada bir şey gösteriyor. Evet, burada bir görev var. Hemen huge dedik. Evet, yine aynı görev. Ama biri kesebilir. Şu yanıma biri geldi. İnşallah o Impactor değildir. Evet, değilmiş. Tamam, zaten olsa beni keserdi şu an. Zaten dibime kadar geldi. Şu Fatima'dan şüpheleniyorum yani. Impactor olabilir. Baya baya yanımızdan dolaşıyor. Yani siz de şüpheleniyorsunuz olabilir yani. Ben şu an sizi duyamıyorum ama hadi bakalım devam edelim. Şurada bir görev varmış. Huge diyoruz. Evet, yine hep aynı görevi verdi ya. Daha farklı görevler de var da onlar pek zor olmuyor. Bunlar çok kolay bu görev. Evet, hemen hallettik bu görevi de. Task completed. Seyyar Tuna. Devam ediyoruz. Şimdi bu tarafı açtık. Burada Medbay yazıyor. Ne, ne demek olduğunu pek bilmiyorum oyun kontrollerine. Eksiğim falan varsa, yanlış söylüyorsam. Birini öldürmüş. Haber veren Gore. Ya Gore yani şey olabilir. Ne o? Who yazalım. Kim demek? Gore olabilir e, öldüren. Çünkü öldürenin yanında birinin olması pek yani mantıklı gelmiyor bana. Ben öyle biliyorum en azından. Gore'a oy veriyorum. Gore diyorum yani. Oy verdim şu an ben. Neredeyim? Seyyar Tuna. Evet, buradayım. <laughs> Pembeymişim. Evet, herkes oy verdi. Bim Minx kaldı. Willy kaldı. Ya bu en son oy verenler de bazen genelde şey hmm, Impactor olabiliyor ama yine de bekleyeceğiz şimdi bakalım, iki kişi gelmiş. Ne yazayım? Kim bu? Benim şüphelendiğim.
I think I think bence yeşil olan green. I think green. Yani think green yazdım sadece. Hadi bakalım arkadaşlar, bir, bir kişi kaldı. Willy'ye oy versin. Willy'yi bekliyorum. Bekliyoruz. Aha, keyboard da yapabiliyormuşsun ama ben mouse'la çok rahat oynarım yani. Normalde graphics full screen. Full screen çıkarayım mı? Ya pek önemi yok zaten, görüyorsunuz şu an herhalde. Evet, Willy seni bekliyoruz. Hadi bakalım biraz hızlı ol Willy'm. Vote. Let's Willy. Hadi, hadi Willy. Hadi Will daha doğrusu. Ben yanlış yazmışım. Willy vote. Bu arada arkadaşlar buradakiler Türkçe'de olsa şey, hmm, Türkçe olsa İngilizce yazıyorlar genelde anlaşılması için. Ondan dolayı ben de İngilizce yazıyorum. Ne gelmiş? Fast, hızlı olalım diyor. Okey. Ha, evet hakikaten bekliyoruz şu an Seyyar Tuna. <laughs> Tek Türk benim herhalde. Bir de şu Fatima belki şu Türk olabilir. Diğerleri büyük ihtimal yabancı. He falan. Yani Ananya ne ya? Ha, Ananya yani bu da Türktür herhalde. Yani yedi dakika sonra bitiyor. Willy yani Willy büyük ihtimal. Haris demiş birçok kişi. Bir tek ben Gore demişim. Bakalım doğru mu çıkacak? Kimmiş? Haris was not the imposter. Evet, Haris değil, ben biliyorum. Gore ya. One, one imposter remains ne demek bilmiyorum ama bir kişi doğru bildi diyor galiba. O da benim galiba. Ama yani diğer kişiler yüzünden yapamadık yani ya. Üzüldüm. Yanlış düşündüler. Sanırım ben doğru düşündüm ama şu taraftan geçelim hemen. Gö- görevler bulalım. Görev tamamlayalım. Evet, güzel. <coughs> Devam ediyoruz. Evet, burada pek yer bulamadım ya. Görev yok. Görevleri herkes yapmış mı? Görev niye bu kadar az? Şu Beros. Beros'tan şüphelenmiyorum. Benim şüphelendiğim biri var. Dediğim gibi az önce de ona oy verdim ve bir kişi doğru verdi dedi sanki orada, o çevirime göre pek yani doğru olmayabilir de. Ya ara hepsi tamamlanmış görevler galiba ya da yok görev. Fatima değil bir kere bence yani. Fatima kesin değil. İyi de değil. Bunlar kankalarımız olmalı. Bastığımda ne olacak? Evet. Niye bastım anlamadım ama. Bu demiş. He diyeceğim. Arkadaşlar şey var. Hmm, e, burada yani baya baya kandırmacılık yaptık da ben pek anlamadım niye bastığımı yani. Ben de pek anlamadım. Herkes oyundan ayrılıyor nedense.
Bimbix. Yani he abi, he yani kim olacak? Herkes he'ye verecek çünkü has voted for remaining. Başka kimse de oy vermemiş şu an yani. Bekliyorum yani, hadi bakalım. Evet, Gore da oy verdi. Three remaining. Bimbix de verdi. İki kişi bekliyoruz. Hadi he, hadi he, sen de ver. O çünkü yani vermiyor. He diye düşünüyorum ya. He diye düşünmüyordum aslında ben. Ben kim diye düşünüyordum biliyor musun? Ben Haris diye düşünüyordum ama Haris ölmüş. Haris diye düşünüyordum. Haris öldüğü için, daha doğrusu ben Ville diye düşünüyordum. Hatırlamıyorum yani. Ya Haris ya Ville diye düşünüyordum. Ama onlar ölmüş yani. Ondan dolayı şu an he tek yani. Peki bir tek o kaldı bence. Bence he. Evet, he de yaptı ve artık gelmesi lazım. Evet, he'ye oy vermiş genelde birçok kişi. Bakalım doğru mu bildik? He değil ya. Abi ben de değilim. İki kişi falan kaldı. Bir kişi doğru bildi. Ben miyim? Yok yok. Şu kenardaki bir adam var ya, o galiba arkadaşlar. Çaktırmayın ama hani şu az önce oylamada kenardaki bir adam vardı ya, ben pek hatırlamıyorum ama o adam olabilir. Büyük ihtimal o adam yani. Bunlar ne ya? Bu nasıl bir aktivite? Evet, bu bölümü hemen geçtik. Task completed. Hadi devam edelim. Gore, Gore, evet Gore yani Gore öldürücü. Saklanıyor ama saklanmaması lazım. Şu an Gore büyük ihtimal öldürücüydü. Defeat. Binbix. Binbix'miş ya. Neyse hadi bakalım, quit dedim. Çık diyeceğim oyundan. Back. Hmm, çık nereden oluyor? Exit. Evet, çıktık oyundan ve İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Güzel bir şekilde Among Us oynadık. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Diğer videoları da kaçırmayı unutmayın.